Kardeşler, yüz binlerce şühedanın kanı pahasına kazanılan meşrutiyetimizi mahvedip, yerine yine istibdadı ikame etmek üzere İstanbul'da o köhne Bizans'ın Yıldız Burcu'nda ikamet eden baykuş, insan kanı emmekten, öksüz yetimlere gözyaşı döktürmekten mütelezziz olan Hamit, altı yüz senelik muhteşem, muzaffer bir milletin tarihini, ecdadının namusunu lekeleyen o insan kıyafetindeki canavar, İstanbul'da avcı taburlarını ihmal ettirmiş, para mukabilinde namuslarını satan o alçaklar da sair muti askerleri cebren ve tav'an isyanlarda iştirak ettirmişler. Orada ne kadar hamiyetli kardeşler, ne kadar genç mektepli zabitler varsa, cümlesi birer sureti feciyada şehit ediliyorlar. İşte bu şühedanın içinde Asar Tevfik zırhlısı kaptanı Ali Kabul Bey de var. İstanbul'un erbab-ı namusu pencerelerden bile bakmaya cesaret edemiyorlar. Makar hilafet kan ağlıyor. Payitaht bizden, ordudan imdat bekliyor. Vatan gidiyor, millet mahvoluyor. Ne duruyoruz? Bizde cesaret, bizde hamiyet yok mu? İşte ben tekmil servetimi ordunun masarifi itbaiyesine, hayatımı, hayatımı da vatanına feda ediyorum. Hürriyetin istihsali için benimle beraber İstanbul'a girecek içinizde kaç kahraman var? Paşa, kumandan hepimiz gideceğiz. Cümlemiz sana pirev olacağız. Kanımızın son damlasını vatanın meşrutiyetin istihsali için dökmekten, bu uğurdan güle güle can vermekten içtina bilen içimizde bir kişi yoktur. Hepimiz hazır emrinize muntazırız. Öyleyse ordu marşını çalarak ey!